Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sibel. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün hepimizin çok sevdiği Cartoon Box animasyonlarını izleyeceğiz. Kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz beyin spazmına hazır olun diyorum ve videoya geçiyoruz. İlk animasyonumuzun adı Kediyi Kurtarmak. Oo, yangın oluyor. Aman teyze kaç kaç, yangın var. Kedi içeride kalmış. Kurtar. Hadi nerede nerede? Miau. Aa. Aman cam da açılmıyor. Ne oldu? Aa. Oha, bayağı başarılı. Aa. Dakika bir gol bir ya. İlk videodan da beynin yanmaz ya gerçekten. İkinci animasyonumuzda dünyanın en iyi omleti. Bakalım nasılmış. Evet, yarışmadayız sanırım. Aşçılarımız var. Evet. Omlet yapıyoruz. Aa. Evet. Oo, en büyük omlet. Beğendin. Evet, birinci oldun. Amanin.
Derin bir nefes al. Nefes verirken oturduğun yere ağırlığını bırak.
Üçüncü animasyonumuzun adı Tarzan. <laughs> Hadi bakalım Tarzan Reis. Vay. Yok artık ya. Tarzanımız bayağı güçlü. Abi ne yapıyorsun? <laughs> Kaplanla güreşiyor ya. Aslında hayvanat bahçesinde miymiş? <laughs> İyi geceler öpücüğü. Oh, mışıl mışıl çocuğum. Aa, babası geldi. Üstü açılmamış. Mua. Ya, çok tatlı. Aha. Bir tane sivri mi var? Ay, duvara da kanı çıkmasaydı iyiydi ya. Gece bitti, sabah oldu. Günaydın. Aa, yastığının altına dişini koymuş. Kesin periyi öldürdü ya. Adam Allah kahretmesin ya. Of. Kim Milyoner Olmak İster programında mıyız? Yarışmacılar. Evet, merhabalar. Kapılarımızı seçiniz lütfen. Birinci kapıyı mı seçtiniz? Birinci kapımızda araba var. Hangisini almak istiyorsun? İkinci kapıda, ikinci kapıyı mı istiyorsun? 3 var, 2 var. 3, 2. Evet. Kazanana sıçan bir adam hediye ya. Bu animasyonumuzun adı Uçan Balon. Kapadokya'da bu balonları binmeyi çok istemiştim ama çok pahalı. Evet.
Ha? Ha? Aa, şey bitti. Allah! Çakılacaksınız çabuk. Abim atacaksın, ne yapacaksın? Aa, hayır. Hayır gitme. Oha, abi mi yük yapıyormuş gerçekten? Ne? Bowling topları mı varmış? Abi mefta. Abinin değeri bir bowling topu kadar bile değilmiş ya. Puh be. Bu animasyonumuzun adı ise uzayda kaybolmak. Hadi bakalım. Uzaya çıkacağız. Oh, astronot abi. Tak kaskını. Uuu, havalandık. Aman yanlış yerlere... Ne? Manyak mısın? Sadece ucu kaldı. Başka bir boyuta geçti abi. Oha. Bulutlar. Pembe gibi bulutlar. Pembe bulutlar yeşile döndü. Abi orası başka bir yer olmasın ya. Aman şimdi kırmızı oldu. Abi sakal bırakmış. Kaç yıldan beridir oradasın abi. Oha dede oldu amca. Yıllardan beridir uzayda. Yuh be. Ah geldin herhalde. Oha evet. Aa, öp öp. Uzaylılar hoş geldiniz. Bebeğin en iyi yolu. Neymiş bakalım, hastanedeyiz. Ay abla doğuracak. Abla hoş geldin. Abi de sihirbaz mı ne? Abla hadi hadi ıkın, hadi hadi çıkacak. Hadi. Ne? Tavşan mı çıktı? Spiderman! Hadi bakalım. Spiderman tipine bakar mısınız? <laughs> Yalnız aşırı komik. Hadi. Hadi kurtarabilirsin Spider. Bu ablanın her kurtaranı öpme olayı ne ya? Aa, maske çıktı, kel göründü. Ne? <laughs> Örümcek adam kostümü giymiş. Sirkteyiz sanırım. Evet. Sihirbaz abimiz geldi. Aha bıçaklar fırlatılacak. Seni seçtim Pikachu, gel bakalım. Seni dönen tahtaya mı sabitleyeceğiz abla? Tövbe Allah. Hadi abi. Başarabilirsin. Aha başardı vallahi, helal. Aha bu da başardı. Aha. Aa, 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 aa. Aferin. Of, iyi kurtardın abla. Ah. Hayır, önce bir bıçaklar çıkar. Ah. <laughs> Aman yangın. Yangını var, yangını var. Ben yanıyorum. Ay yetişin dostlar, tutuşuyorum.
Tebrikler. Bowling. Bowling hiç oynamadım ama çok merak ediyorum. Siz oynadınız mı? Yorumlara yazın. Abi hepsini valla bütün labutları devirdi. Helal olsun. Woohoo! Hadi sıra sende abla. At bakalım. At. Hadi başarabilirsin hadi. Hey hey. Aa, evlenme teklif edecekmiş. Hey. Ya çocuk kaşıyor. Ay bağcıklarına bastı düştü ağlıyor ya. Aa, bir yardıma geldi. Ya çok mutlu oldu. Ne? Neler yapıyorsunuz ya? Trafik ışığı. Evet. Aa, görme engelli bir abimiz var. Allah nasıl geçeceksin oradan? Ay yanlış mı? Aa, ne yapıyorsun ya? Bu testere adam değil mi ya? Abiyi kalorifere kelepçelemiş. Aman anahtar onda. Aa. Hadi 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 başarabilirsin. Aman. Bu işte bir yanlışlık var ama. Welcome home. Evine hoş geldin. Kimsiniz? Helikopter, helikopter. Aa, askerden gelmişler. Seninki nerede? Öldü mü? Aa, evlenme teklifi. Ya. Aa, ya yüzük burada. Bu ne? <gasps> Abi karışkosuna doyamadan rahmetli oldu ya. Bu animasyonumuzun adı Elmas Kazışı. Oo. Yiho! Elmas buldum. Yaşasın. Sen de kaz abi. Cüce abi de var. Aa, yaşlandı abi. Cüce abi de büyüdü maşallah. Buldum elmasları. Aa, buldum. Ama bu yaştan sonra ne anlamı var ki elmasın şu an? Aman. Merhaba, Picasso'yla mı görüşüyorum? Evet. Evet, sizi bir canavar yaptım. Evet ya. Gerçekten buna benziyorsunuz. Gerçekten muhteşem bir yaratıcılıktı yani. Ötesi yok. Allah! Meteor düşüyor. Düşme, düşme. Dünyaya geliyor. Hadi. Meteor düşüyor. Bir şey yap. Süpermenmiş. Arkadaş ya. Bu ablanın bu erkek severliği beni öldürecek gerçekten. Süpermen kaçıyormuş yavrum. Oh, oh. Bak görüyor musun? Oh, ucuz atlattık diyor. Aman aman abla ölecek. Tren raylarına niye bağladınız ablayı? Help, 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 abi kurtar. Süpermen yine mi öpüşeceğiniz ya? Abi onun yerine ablayı kaldırmaya ne derdin ya? İlla bir şov yapacaksınız ya. Bak ne güzel şovun belli oldu. Oh, çirkin çıktı ya. Ne güzel oldu ha. Aman hırkız. Hırkız geliyor. Şu tipe bak. Stetoskopla kasayı mı açmaya çalışıyorsun? Evet. Ne? Kalp masajı mı yapıyorsun? <laughs> Yanlış yerdesin abi ya. Doktor musun sen? Aa, Ben bu animasyonu anlamadım. Siz anladınız mı? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün beynimizi kanatacak olan Cartoon Box animasyonlarına baktık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip ve beğenmeyi, aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.